Ay, ay, ya yavaş be hıyara!
Haftada elli bin vereceksin.
Niçin?
Korunmak için.
Kimden?
Her şeyden, sigorta gibi bir şey bu.
Fiş kesiyor musunuz? K D V dahil mi?
Ne fişi?
Ne fişi ne kadevesi.
Ne K D V'si?
Siz kısa pantolon giyerken biz bu işleri yapıyorduk, anlaşıldı mı? Bugüne kadar kimseye tek kuruş haraç vermedim. Vermeye de niyetim yok. Kim gönderdiyse gidin söyleyin, tamam mı?
Helal olsun patron!
Yaşa patron.
Bir kahve yap sen bana.
Emret patron, emret.
Bunlarla başa çıkılmaz. Ne istiyorlarsa ver gitsinler.
Beni bilirsin Arap. Benim kitabımda haraç yoktur. Kahveyi kendi elimle yakarım, gene de tek kuruş vermem.
Başını ağrıtırlar, cam çerçeve kırarlar. Bu yaştan sonra çoluk çocukla mı uğraşacaksın?
Benimle uğraşanla uğraşırım. Kadir'den haber var mı?
Var ya, Kadir'i saklandığı yerde kıstırmışlar. Yara alıp kurtulmuş. Nerede olduğunu bilen yok.
Ben o kadar sevinçliyim ki beraber çalışacağımıza, inan bana. İyi oldu ama değil mi?
Çok heyecanlanıyorum biliyor musun? Beraber çalışacağız diye.
Ben de. <laughs> Arkadaşım Hakan. Piyeste rol aldık, beraber çalışıyoruz.
Yarın görüşürüz. Bay bay.
Yarın görüşürüz, bay bay. Gelmiyor musunuz?
Bir iş çıktı da yemeğe beklemeyin. Belki sabaha doğru gelirim. Niye yaptın bunu?
Hiç, içimden geldi.
İyi geceler patron.
Sana da.
Ben de kalsaydım Murat abi.
Hayır, istemez, gerek yok. Işıkları söndürsün.
İyi geceler abi.
Güle güle. Hey! Kim var orada? Ulan eşşoğlu eşekler!
Hayret! Bu saatte beni görmeye gelmez.
Dükkanı kapa, gidiyoruz.
Nereye sabah sabah?
Yolda söylerim, hadi yürü.
Gündüz dükkan kapanır mı hiç?
Kapanır.
Sen sarhoşsun.
İyi bildin.
Misafirle aran nasıl? Anlaşılan pek yüz vermiyor.
Bu konuyu kapatmıştık.
Demek dokunulmazlığı var.
Bir şey sorma.
Ah, inan bana, seni çok seviyorum.
Sahi mi söylüyorsun?
Evet, hem de bütün kalbimle seviyorum.
Yemin et öyleyse.
Ne diye yemin etmemi istiyorsun benden? Yemine ne gerek var? Fazla söze ne gerek var?
Yeter artık. Yeter dedim sana.
Nasıl da güzelsiniz. Büyülediniz beni. Söyleyin. Söyleyin bana.
Hmm, gidin buradan. Rahat bırakın. Hayır.
En çabuk ne zaman görüşebiliriz? Nerede görüşüyoruz?
Oo, hayır.
Söyleyin bana. Görüyorsun işte. Görüşmemiz kaçınılmaz bir şey. Mutlaka görüşmeliyiz, mutlaka. Yarın Fidanlığa geliyorsun değil mi? Saat ikide. Tamam mı?
Bırakın beni.
Mutlaka görüşmemiz gerek.
Görüşemem. Hoş geldiniz. İşte sana bahsettiğim Murat Bey. Bu da Hakan.
Nasıl, beğendiniz mi?
İyi.
Size sormadan Hakan'ı davet ettim. Kusura bakmayın. Fazla vaktimiz yok. Üç gün sonra genel prova yapılacak.
Zehra, Zehra işte buldum. Kadın dediğin etek giyer kızım. Giy şu eteği de ben de gençliğimi hatırlayayım. Hey gidi günler hey. E, ben şimdi size çay getireyim, durun çocuklar.
Babanız ne iş yapar?
Biz ailece tiyatrocuyuz. Belki adını duymuşsunuzdur. Cüneyt Sayar, Ayten Sayar.
Duymadım. Tiyatro sevmem, belki ondan.
Sevmez misiniz? İnanmam. Zehra ona nasıl yardımcı olduğunuzu anlattı bana.
Buyurun çayınızı getirdim.
Merhaba.
Ah!
Nasıl? Yakıştı mı? Ha? Güzel oldun mu?
Nasıl da yakıştı, peri kızı gibi olmuşsun. Ben sana demedim mi, doğru dürüst giyin sen. Ah!
<laughs>
You don't know me, but I know you. And I love every.